Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün muhabbet kuşumuzun haftalık temizliğini yapacağız ve bunu sizlerle paylaşacağız. Neler yapmamız lazım, nasıl yapmamız lazım, A'dan Z'ye her şeyi sizlerle paylaşacağım. Daha fazla uzatmayayım, girişimizi yaptık. Hemen işleme geçelim. Neler yapacağımızı gösterelim. Ön hazırlığımı yaptım. Hemen yer sofrası serdim. <laughs> Daha rahat olsun diye. Bizim spa zaten ergenliğe de girmiş. Ergenliğe giren muhabbet kuşunun detaylarını da paylaşacağım size. Neler olur neler biter. Şimdi benden aşağı düştü ya. Hafiften bir yeltenme oldu. Var ya şu tülün de bayağı bir yararını gördük ha.
Aç bir dışarıya çıksın.
Dur bekle bekle tülünü yapayım. Gel. Spa gel. O benden önce çıkıyor. Geç. Aşk bu ya. İnsan alışınca bayağı güzel oluyor ya. İlk geldiği günleri hatırlıyor musun? Omuza bindirene kadar evimiz ağlıyordu. <laughs>
Günde yüz tekrar.
Öpücük atmayı da öğrettik. Bu özel mamamız. Bunu dün yapmıştık galiba. Bunun da artık ömrü doldu. Şimdi yemliklerini çıkaralım. Arkadaşlar tüneklerini kontrol edelim. Eğer tünekleri kirli ise tüneklerini dezenfekte edelim. Eğer dezenfekte etmezsek ayakta mantarlaşma olur. Bu da kuşumuz için hiç iyi olmaz. O da diyor şimdi ne yapıyor lan bu benim kafesime? Yine başladı. Yine her şeyimi sökecek. Arkadaşlar su çok önemli. Suyu en az iki günde bir değiştirelim. Bu genel temizlik diye ben her şeyi çıkarıyorum şu an. Ama suluk iki günde bir değişmesi lazım. Yemler de aynı şekilde üflemem lazım. Bak yine dolmuş. Yemleri de üfleyip yine dezenfekte edeceğim. Benim için en önemli unsur alt kısım. Birçok kişi alt kısmı boş bırakıyor. Nasıl mı boş bırakıyor? Hiçbir örtü falan hiçbir şey koymadan alt kısmı öyle sürekli temizleyerek dezenfekte etmeye çalışıyor. Ben ise alta alüminyum folyo seriyorum ki temizlemesi daha kolay geliyor bana. Öyle de zaten. Şimdi siz de rahatlıkla fark edeceksiniz onu. Bak hele bak. İşte tül perdenin yararları görüyor musun içindeki pisliği? Zaten şunu almasaydık var ya, anne bu kuşu eve almaz da. Gerçi ergenliğe girmiş, yine sıkıntılar çıkarıyor. Allah'tan anneyle iyi anlaşıyoruz. Yani ben değil, kuşum iyi anlaşıyor. <laughs> Sürekli sırnaşıyor.
Sen zaten koronavirüsüne dua et, yoksa anne seni şimdi evden kovmuştu. O balıklar, o dolap. <laughs>
Hacı oku oku dedi. Okuduk. Ne yapalım? Okuduğumuz bölüm veterinerlik. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Hop. Arkadaşlar ben tüneklerimi düzenli olarak sildiğim için tüneklerim temiz.
Sophie.
Şu alt kısmı gösterir misin? Ay, şöyle bak. Bak mesela alüminyum folyonun yararı. Suyu dökmüş, görüyor musun?
Vay namussuz.
Ama böyle daha iyi oldu. Şunun şurasında ufak bir sıkıntı var. Hmm, bu su harbiden sıkıntı. Ben bunu bir dökeyim öyle geleyim bence. Çünkü suyu burada hiçbir yere dökemeyiz. Hatta gitmişken bunları da kendimle götüreyim. Sen o sırada istersen Sofi'yi çek ya da videoyu durdur. Kaldığımız yerden sonra tekrardan devam edelim. <laughs> Onu da alayım.
Sophie. Oğlum. Öpücük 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 öpücük. Öpücük.
Hop geldim bile. Lan o değil, alıştık Sofya var ya. Kapıyı falan da artık umursamıyoruz. Açık kapalı elimizden geleni dikkat ediyoruz ama yapacak.
Allah'ın izniyle gitmiyor ya. Camlar falan açık ama hiç.
E bir zahmet artık alıştık.
Öyle tam erkek olmuş artık. Bizi dövüyor sıppa.
E özgüven, özgüven sorunu yok.
<laughs>
Arkadaşlar özgüven muhabbet kuşlarında çok önemli. Hayvanlarınızın özgüvenini kırmayın. Zaten onunla ilgili de video yapacağım. Çünkü baya soru geliyor. Abi bu elime gelmiyor, onu yapmıyor, bunu yapmıyor. Hayvanda özgüven bırakmazsanız gelmez tabi. Onun sebeplerini de hepsiyle ilgili ayrıca video yapacağım. Hop. Şimdi buna alüminyum folyo da serdik mi? Bu olay burada biter. O değil de yuvarlak aldık. Ama ben pişman oldum ya. Keşke kare alsaydık. Sence?
Bence kuşun kafeste kaldığı mı var zaten?
Ha, öyle de bir durum var. Lan onun yüzünden aşağıda yemek yiyemez olduk. <laughs> Sürekli yukarıya taşıyoruz yemekleri, her şeyi. Hop.
Sofi. Gel oğlum. Gel.
Oyuncağı nerede onun? Oyuncuna çok iyi alıştı ha. Şu an oyuncak olsa. Şimdi buna bir alüminyum folyo ayarlayalım. Hop.
Bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama bir dilini çözemedik lan.
Ya ona biz zor kelimeden başladık ama şimdi ismin hakkını versin diye. İlk kelimemiz La ilahe illallah olacak arkadaşlar. Yani Allah'ın izniyle onu söyletmeye çalışacağız. Değil mi Sofi Baba? Hop. Tamamdır. Gördün mü? Tertemiz oldu. Şimdi şunu şuradan şöyle geçirdik mi? Bu olay burada biter acı.
O alt ızgara çok önemli değil mi?
E tabii ki.
Sebep?
Alt ızgara olmazsa bizim kuş yaramaz biliyorsun, sürekli aşağılara iniyor. Ya alt ızgara olmazsa pisliğine basar. Pisliğine bastığında da ayağa mantar olabilir. Mikrop yuvası, pislik sonuçta.
Sofi normalde sen döverdin onu. Kafesine ne yapıyor lan? Görmüyor musun?
Sen başka nasıl, ne gibi bir sebep arıyorsun?
Görmüyor musun oğlum sen? Sofi.
Hop.
Kendini kabartmaya başladı.
Hı? O bir şu ergenliği atlatsın da.
Telefona dikleniyor. <laughs>
<laughs> Ondan sonra göreceğim ben onu.
Hadi plastik takıldı. Plastik.
Hı?
Plastik.
Şimdi bir yere takılmadı gibi. Oba. Evet. Her şey hazır. Aslında temizlik de o kadar abartılacak bir durum yok ha. Sadece önemli olan alt kısım. Zaten diğer tarafları temiz kullanıyorsa, siz de temizliğine dikkat ediyorsanız bir sıkıntı kalmıyor.
Ama suluk çok önemli çünkü hastalık, mikrop çok çabuk bulaşır oradan. Baksana, ergenliğe girdi işte, buradan belli oluyor. Tüylere bak. Kuyruğu muyruğu gitti zaten.
Yeni kuyruğu çıkmaya başladı ama maşallah. <laughs> Sofi, döveceğim mi lan seni?
Hop. Tamamdır abi. Bu da bitti. Yemliklerini hemen burada üfleyeyim mi? Hı? Yoksa aslında ben böyle bir sistem yapmıştım arkadaşlar. Durun onu da size paylaşayım. Sürekli yem üflememek için arkadaşlar ben böyle bir sistem yaptım. Bu kullanılmaya hazır yemim. Bu da bu şekilde hani birikmiş ya, direkt içine atıyorum. Hani hiç uğraşmamak için orada bekliyor. Zaten buradan hemen temiz yemimi koyuyorum. Az olsun, öz olsun hocam.
Yemi özellikle az koyuyor zaten yedikten sonra diğerine boşalttığından.
Aynen öyle.
Ki böylelikle en az her günde iki günde bir kontrollü su değişimi falan unutulmasın diye az az yapıyor.
Ha, böyle olunca da hem kuşunuz rahat ediyor hem siz rahat ediyorsunuz. Sürekli zırpıt bunu üflemektense bir sefer daha al bunu böyle yukarıdan aşağı doğru boşalt. Zaten rüzgarın kuvvetiyle veya nefesinle şipşak halledersin. Olay bu kadar basit. Yemliklerimiz de hazır. Bu bence çok güzel bir detay. Olayı çok çabuk kolaylaştıran bir detay. Şimdi yemliklerimizi, suluğumuzu, tülümüzü takarız. Temizliğimizi bitiririz. Evet arkadaşlar, tüm temizliğimiz bitti. Şimdi temizlik olarak neler yaptık onları dile getirelim. Suluğunu değiştirdik. Yemliklerini, alt kısmı temizledik. Kafesin etrafını kontrol ettik, pislik var mı yok mu diye. Çünkü bu pislikler parazitlenmeye yol açıyor. Ondan dolayı kafesimizi komple temizledikten sonra hiçbir sıkıntımızın kalmadığını gördük. Böylelikle kuşumuz sağlıklı bir şekilde hayatına devam edecek. Bunu haftada bir detaylı temizlik, iki günde bir de genel kontrol yaparsak kuşumuz sağlıklı bir şekilde büyür. Düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gel oğlum. Bak bak özgüvene bak, özgüvene bak. Gel gel. Korktun mu zannediyorsun sen? Geç. Abi işte bak, çıkmak istemiyor.
<laughs> Girmek istemiyor. <laughs> Sürekli dışarıda zaten sıppa. <laughs>
İşte onun da o zararı var. Sürekli dışarıda koyunca. Tamamdır. Görüşürüz arkadaşlar.